Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Hemen hızlıca başlayalım oyuna. Şöyle başla diyelim ve hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evet, başlayacağız şimdi hemen. 8, 9, 10. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer PUBG videosunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Şimdi iki kişi oynayacağım. İki kişi oynayacağız arkadaşlar. Ben school'a atlayacağım. Tabi belki atlamam ya. Belki de Rozhok'a atlarım arkadaşlar, bilmiyorum. Acaba nereye atlasam? Ben buranın yakınlarına atlayacağım. Ekranda gördüğünüz yerin yakınına atlayacağım. En iyisi burası. Yakalama kancası ben çok sevdiğim için buranın yakınına atlayacağım. Belki adamlarda yakalama kancası vardır. Onları öldürürüm, alırım. Evet, selamünaleyküm. Ben bunu değiştireyim. Arabayı kullanayım. Araba bana çok gerekiyor oyunda çünkü. Yürümek sıkıcı oluyor biliyorsunuz PUBG'de. O yüzden en iyisi araba. Aha, bunları ben bir... Evet. Meşhur dansımız. Aha, başladık. Evet sayın seyirciler. Şimdi nereye atlayalım? Ben az önce dedim gerçi nereye atlayacağımı da. Acaba nereye atlasam? Adam Galata'ya gidiyor. Ölecek ya. Vallahi Galata'ya gidiyor. Bu iki numara ölür ha. Ben buna devreteyim, geri çıkacağım onu takipten zaten. Niye reddediyorum ki? Ha, tamam. O Galata atlayacak arkadaşlar. Bence bu Galata'da direkt ölebilir. Yani atladığında bence adamlar onu belki asansöre pusup da öldürebilir. Bilmiyorum ama ölebilir bu ha. Hemen. Çünkü Galata'ya gidiyor. Galata'ya giden ölür. Benim bildiğim. Ben acaba nereye atlasam? Ben en iyisi Rozhok'a atlayayım ya. Otomatik iniş diyelim. Hemen otomatik atlayalım. 3, 2, 1 atladı. Evet arkadaşlar, iniyoruz şimdi. Arkadaşlar ben hemen hızlıca oraya ineyim, siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ineceğim hızlıca. Şöyle inemedik. Ha, şimdi indik. Hemen şu evlere gideyim, silah falan bulayım. M4 çıkarsa çok iyi olur.
Ne diyorum ya ben? Tamam, çanta güzel, para ver. Tamam, çıkalım buradan. Burada hiçbir şey yok. M4 çıkarsa çok iyi olur ya. Şuradan atlayalım. Para. Tamam, el bombası. Sargı bezi al. 2x tamam. Aa, silah niye yok? Silah yok. Vallahi silah yok. Bu nedir ya? Şöyle çık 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 çık. Aç şu kapı. Bu neymiş? Bu işimize yaramaz. Pompalıyı al ya da. Belki kullanırız. Gerçi bir işime yaramayacak ama olsun. Şöyle atlayalım. Ben M4 mermisi alayım da. Belki buluruz. O araba. Neyse boş verin. Bizim arabayla işimiz yok. Bize silah lazım. Aha Uzi Uzi. Al Uzi'yi. Uzi seve. Oha, yakalama kancası. Aa, tamam. Benim artık o kırmızı şeyde işim olmaz. Ben oraya gitmem. Aha, UMP. Bırak şu pompalı mıdır nedir? Yanlış an geçi al. Nerede lan? Burada. Bu ne lan? Ya bu ne zaman M4 buldu? Aha şuradan. Al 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 al. Gereksiz mermilerimi atacağım arkadaşlar. Şuna. Boş verin. Şunu şöyle alayım da. Bunu bulmam çok iyi oldu. Bu ne Rozhok'ta hiç kimse yok. Adam yok adam. Şu eve de gireceğim. Bakalım ne varmış. M4 falan bulursam iyi olacak. Şöyle. Ya niye M4 yok hiçbir yerde? Bu ne arkadaşım? Neyse. Ok. Oku istemem. Şöyle girdik mi? Selamünaleyküm. Şöyle tavayı alayım hemen arkadaşlar. O bomba kaynıyor. Ben ne dedim arkadaşlar? Size ne dedim? Bak adam orada bayıldı, gördünüz mü? Ben size ne dedim? Bakın gördünüz mü? Hemen bayıldı. Ben size demiştim bakın. Bayıldı hemen. Ben size dedim ama.
Değil mi? Bakın bayıldı adam. Tamam bekle oğlum, göndereceğim sana. Bekle bekle. Göndereceğim sana hemen. Şöyle. Şuraya çıkalım. Çıktık arkadaşlar. Şimdi şöyle arabaya binip hemen gidiyoruz. Nereye gideyim? Şöyle dur la. Şimdi kurtaracağım oğlum. Gidiyorum bekle. Evet burası. Bekle bunu bir çağıralım. Bugün kendi başına bir iş açar ölür. Ölür. Bunu bir çağıralım. İki kişi olmak iyidir arkadaşlar. Bedavadan araba da bulduk valla. Aa school. Ben buraya geleceğim yine. Acaba Toros var mıdır? Bakayım şöyle bir, böyle olmaz. Yokmuş. Toros yok. Neden? Bu adam mı ölmüş yoksa bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş. Tamam. Şöyle. Çağır hemen şunu. Evet. Ben sıfır... Aa şuraya ben hiç görmedim ha. Şuraya bir gireyim arkadaşlar. Şöyle girelim. Oo buraya iyi pusulur ha. Şöyle bir gireyim arkadaşlar. Lan girilmiyor ki. Tövbe estağfurullah ya. Neyse şuraya gidelim. Şuradan şöyle. Ve şimdi gireceğim. Evet ve girdim. Ben size dedim buraya girerim diye. Evet şöyle girdik arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde girdik. Silah sesi var, silah sesi var, silah sesi var. Silah sesi var. School'da çatışma var anladığım kadarıyla. Neyse. Arkadaşlar en iyisi ben biraz gelişeyim. Yani şu arkadaşla gelişelim. O ne lan? Aha adam. Adamı şöyle bir sizlerle birlikte öldürelim de. Lan hain. M4 mi? O 6x severiz. Lan 6x al. Hayır adam geldi. Lan bizimki aldı ya. Al işte ya. Şş, bana ver lan onu. Alo bana ver onu. Şş, alo. 6x'i bana ver. Ha ben gittim. Neyse arkadaşlar ben gelip geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Şeye gidiyordum. Alana girecektim. Lan ya işte dediğim çıktı. Şurada beyaz bir Toros vardı. O beyaz Toros beni öldürecek de alın işte öldüm arkadaşlar. Ne güzel 6x'im de vardı ya. Keşke durmasaydım orada. Arkadaşlar. Aa öbürü de mi öldü lan? Ana ölmüş. Neyse arkadaşlar sizle birlikte bir tane daha bir tur atalım. Lobi diyelim. Bir tane daha tur atalım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha şey oynuyorum. Bu sefer normal Erangel oynayacağım. Yoksa bu adamlar biçiyor. Erangel oynayacağım arkadaşlar.
Normal Erangel oynayalım hemen arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Şöyle güzel bir Erangel de oynayalım arkadaşlar. Evet, Erangel'imize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Erangel oynayacağız. Acaba nereye atlasam? Pochinki mi? Acaba yine nereye atlasam ya? Nereye atlayayım arkadaşlar? Siz söyleyin. Ya koskocaman PUBG adamına bu mu verilir ya? Şu 3 seviye çantayı verseniz adama. Ayıptır, günahtır. O kadar adam PUBG'nin adamı. Gitmişler adama bir seviye mi iki seviye mi ne ondan vermişler. Neyse arkadaşlar, şöyle ben şunların sesini full kapatayım. Şöyle şunu da kapat gitsin. Evet, şimdi başlayacağız. Arkadaşlar ben hemen atlayayım. Atlayacağım yere. Zaten Pochinki yok ya. Arkadaşlar Rozhok'a atlayacağım. O zamana kadar ben hemen Rozhok'a atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Rozhok'a atlayacaktım ama şey yetmediği için Pochinki tarafına düştüm. O yüzden ben de buradan hemen malzemeleri alacağım ve gideceğim. Rozhok'a geri gideceğim. Şöyle al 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 al. Pompalı sevmeyiz arkadaşlar. Ben pompalı bana göre değil yani. Ben sevmiyorum, anlıyor musun? Ben şöyle sevmiyorum yani, böyle Pochinki olmaz. <gasps> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bana acilen ölüyordum lan. Bu nasıl bir şeydir arkadaşlar? Mini minnak canım kaldı. Mini minnak. Bir dokunsanız öleceğim ha. Sakın dokunmayın bana. Arkadaşlar siz de dokunmayın, bakın ölürüm. Sakın dokunmayın bana. Dokunana öldüreceğim. Gerçi ben ölüyorum. Kimi öldüreceğim? Oğlum hiç de yok ya. Nasıl bir şey bu? Ne? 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 Nasıl? Oğlum niye yok lan? Valla öleceğim he. Şuradan biri bana bir ateş etse, bir sıksa öleceğim ha. Mini minnak canım kaldı. Şunu bırak, Scar'lı al. Oğlum niye hiç kit yok? Oyun bana şaka mı yapıyor? Oyun bana şaka yapıyorsa hiç komik değil. Mini minnak canım kaldı ya. Üf, öleceğim ha. Vallahi birisi bana bir ateş etse, saldırmaya çalışsa öleceğim. İnşallah şuradan çıkar ya kit. Yoksa biterim ha. Şimdi at gitsin. Aa, burada da yok. Al işte. Öldük arkadaşlar. Vallahi öldük. Araba olsa hemen basıp giderim de. Araba da yok işte. Şuradan ay, Pochinki'den biri bana sıkacak, öleceğim. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Hayır ya. Üf. Hiçbir yerde mi araba olmaz arkadaşım? Aa, camiye gideyim. Ama camiden de beni vururlar. Ama camiye gitsem. Camiye gidersem büyük ihtimal ölürüm. Ama tek şeyim o. Şansımı. O yüzden oraya gitmem lazım. Camiye gitmem lazım yoksa biteriz arkadaşlar. Cami son şaşmış. Ne dediğimi bilmiyorum işte. Konuşmayı unuttum. Aha 2 numara gidiyor. <laughs> Allah'ım inşallah buradan şey çıkar ya. Kit. Aha çıkabilir. Evet arkadaşlar çıkacak. Evet yes. Şimdi hatırladım evet. Niye ilk başta buraya gelmedik? Aç aç çabuk çabuk. Ne çağrısı be? Neyse tamam dur şunu kullanayım. Bekle oyundan çıkma. Sen bana kit vermeye geldiyse artık çok geç. Yani boşuna geldin kankacığım. Bekle şuna bir çağrı göndereyim gari. Bekle. Sana çağrı göndereceğim. Ama beni beklersen. Lan oğlum çıksana. Çıksana şunu. Çıksana. Neymiş bu? Tamam. Şimdi çağrı göndermeye gidiyorum. Oh canımız da doldu. Şimdi şu arkadaşı bir çağıralım arkadaşlar. Şu anda benim ölmem lazım. Hemen ölmem lazım. Gidiyoruz oğlum, körmüşüm. Kördür ya. Vallahi köre. Adam var adam. Hayırdır oğlum, adamın asabını bozmayın lan. Ne ayaksınız? Ne ayaksınız? Ne ayaksınız? Ben öleceğim galiba. Bu ne? Mermilik. Bir işimize yaramaz. Şimdi şöyle bir çağrı gönderek. Göndersen şöyle çağrıyı. Evet. Ben nereye tuttuğumu bilmiyorum şu an. Neyse bana acil araba lazım. Araba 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 araba. Ben tam suyu nerede bırakmıştım? Şurada bırakmıştım. Okey. Ok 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 ok. Şu kardeşimiz hemen bir tam suyu alsın. O silahı bir alsın o silahı. Nerede lan bu? Sen içine oha. Adam. O benim kilim lan, niye çalıyor? Hırsız. Vallahi hırsız ha. Hırsız arkadaşlar. Keşke kurtarmasaydım. Sinirim bozuldu. İnşallah ölürüm. Hadi arkadaşlar kendimi öldüreceğim. Kusura bakmayın ama kendimi öldürmem lazım.
İmdat! Yardım edin! İmdat! Yardım edin! İmdat, yardım et, yardım et! Kurtar oğlum beni. 2 numara. Adam var sanıyor ya. Kendi kendimi patlattım. Bana ne yumruk atıyorsun oğlum, hayırdır? Beni kurtar hele. İnsan bir sis bombası atar ya. Lan sen hayırdır? Bir de yumruk atıyor ya. Benim ölmem lazım ha. Lan oğlum niye canı basmıyor? Ben niye can basıyorum ki madem öleceksem? Evet, garip bir soru. Evet arkadaşlar. Ya şimdi sırası değil. Ares kusura bakma. Şu an video çekiyorum. Bu da bana şey gönderiyor. Ayıptır günahtır ya. Şurada kaysam ölsem ne güzel olur ha. Ne gülerim. Ama kendime diyorum yani. Aa, aklıma ne geldi? Ama boş ver. O ne lan, oradan bir şey mi düştü? Hayırdır? Evet, boşa sıktığımı biliyorum. Acaba neden boşa sıkıyorum? Ha, doldurma şunun mermisini. Ve sis bombası. Ya ben şu yola bir yere eşyalarımı bırakmak istiyorum ya. Elimde bir tane şey silah kalsa yeter. Bu kim? S2G ne? Aha. Aha tamam, gördüm adamı. Ben ölmek istiyordum, ölüyorum işte. Tamam. Of, öldüm al işte. Zaten ben de bunu istiyordum arkadaşlar. Şöyle her şeyimizi atalım. Aha vallahi her şeyi attım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.